Daha Çin'de başladı. Asya'dan başladı. İsterse Cenab-ı Hak 3 günde Çin'i düz eder. 2 milyar ahali var orada. 3 günde 2 milyar sere yüzlerle insan, binlerle insan gömmeye vakit yok. Zaten gömünceye kadar da tutar mı tutar. Yakınlarını başlarına getirirler. Yahut o torbaların içerisinde cesetler böyle tepe gibi yığılır. Yaklaşmayacaklar, yığacaklar o şey torbalarına. Kara torbaların içerisinde durup bağlayıp bir meydana götürecekler. Üzerine ilaç döküp uzaktan onları ateşleyecek ki o şeyler gelmez. Ne kadar yaksa o gelecek yeri bulur.
Ordu ihtilali yok şimdi. Ordu ihtilal yapacak değil. Millet kendi kendisine şahlanacaktır. Millet kendi kendisine de şahlandığında <laughs> Allah'ın inayetiyle şahlanır. Onu isteriz biz. Onu bekliyoruz yakın. Bunlar bu heyecanıyla bir gece bunlar ayağa kalksa bunları ne ordu yatıştırabilir? Hepsi Kur'an, iman aşkıyla dolu 70 milyon var memleketin içinde. Haydeyin dese kıvılcım birden 11 tarafa, ceryan nasıl birden bir uçtan bir uca yayılır gibi bir de kaplasa memleketi sabaha kadar bizim hiçbir şeyimiz kalmaz. Üç imam gibi çıkacak milyonla adam var. Şimdi Türkiye'nin içinde kolay değil. Su gibi içerler. Korkmaları lazımdır. Çünkü zapt olmaz. 70 milyon orduyla zapt olunmaz. Ordu da bizim ordumuz. Kafir ordusu değildir ki Müslümanı ateş edecek. Yok. Eli tetiğe varamaz. Müslümanı ateş etsin. Allahu Ekber diye dalgalanan milyonların üzerine ateş edecek adam bulunamaz. Yakında meydana gelecek olan çok meseleler var. Akıllarına, fikirlerine gelmeyen.
Ay Haziran.
Haziran.
Recep'tir. Bir şey olacak o ayda. Bilmiyorum. Bunların normal saydıklarının üzerinde anormal bir hadisenin vuku'u beklenmektedir. Belki de bu meclis bir kere daha kurulmayacaktır. Belki de bu seçim sistemi büsbütün kalkacaktır. Belki de Türkiye'de tek kişinin hükümranlığı mevzu bahs olacak, başkanlık sistemi derler.
Çünkü Amerikan müsaade vermeyecek daha aşağı inmesine. Amerikan her cihetiyle kara harekatını şeyden başlatacak, Irak'tan. Türk'ün orduları da yukarıdaki o Rus'la beraber, aşağıdaki Şam'la beraber olacaktır. Onun için Rus'un Türkiye'ye girmesi umumi harbi çıkarır dedi Şeyh Efendi Hazretleri. Muhittin Arabi Hazretleri istihracı. Öyle olduğunda ordu aciz kalır, ikiye bölünür. Buradaki ordu NATO'nun emrine girecek. NATO dediğinde Amerika buraya kuvvet edecek, açacak, bitirecek buranın işini. Yani burada harp olmaya imkan bırakmayacak. Çünkü ikmal alamaz. Buradaki ordu hareket eder. Elindekini attıktan sonra gerisini getirmez. Çünkü donanma tutar artık. Denizi tutar. Öyleyse bu buradaki efendim Amerika'nın kontrolü Şam'da, Irak'ta, İran efendim Suriye,
Suriye, Lübnan, hep Arabistan hepsi Amerika'nın kontrolünde durur. Ötekiler yukarıda birbirlerine haşır neşir olurken Alman bir taraftan hücum edecek, İslam'ları bitirmek için. Japon'da Rus'u Asya'dan sürmek için yürüyecek. Kızılca kıyameti koparırlar. Bu atom bombaları bilmem neler kontrolden çıkmadan istediklerini yapacaklar. Bu arada bir sayha çıkar, bir tekbir alır. O tekbir ile bütün bunların ateşli silahı dediği, yani kompütörlerin durması manasına hepsi durur. Ondan sonra iş yürür bize taraftır. Her hareket bize taraftır. Kemale ulaştığında oraya gideceğiz. Denizlerde, karalarda, her tarafta. Bilmiyoruz diyor hangisidir işleten çalıştıracak şeyi, ateşleyecek. Bilsen bastırırsın diyor. Üstünde çok yerinde varmış o şeyler. Microchip. Onun için kontrolden çıkacağı muhakkaktır diyor. Kontrolü alabilmek imkanı yok diyor şimdi. Tek olsa belki onu durdurtmaya bir yol bulur. Lakin hangisinden ateşlenecek farkında değil. O kadar varmış. İçinde, dışında, üstünde, başında. Onun içindir ki hiçbir devlet aklı başında olduğu müddetçe atom harbine girmeye kendini zorlamaz. Tehdit eder, korkutur, ürkütür ama ona basmaya cesaret etmez. Çünkü bunun basmasıyla beraber o tarafın haberi olup o da karşılıktır. Karşılığını verecek yani. Düşmesini beklemeyin. Lakin bu şimdi kontrol, o zaman kontrolündeyken kimse basmaz, cesaret etmez ona. Kontrolden çıkınca kim kime tutsun. Onun için 7'den bir kişi kalacak derdi Şeyh Efendi. 7'den bir kişi. Hakikaten yani mahdut sayıda değil, bütünüyle patlayacak bunların hepsi. Cehennem gibi olur dünya. Cenab-ı Hakk'ın emrine dönmeseler çare yok. Ordunun hareketine emir geldiğinde bak göreyim, paşaları bakalım. Bundan nasıl sıyrılabilir? Çok tehlikelidir çünkü. Vaziyet haddinden fazla tehlikelidir. Lakin maşallah bizim milletten daha geniş millet yok. Bizim hükümetlerden daha rahat hükümetler yok dünyada. Kimisi eski hikaye okur, kimisi tayyareyle dolaşır gider, kimisi olmadık şeyin arkasında koşturur. Halbuki bugünkü tehlike dünya tarihinde olmayan tehlike var şimdi. Onun için şimdi Mehdi Aleyhisselam gelmezden önce bu yolun yırtılıp açılmasıdır.
Gelecek yerlerine?
Evet.
Değişecekler mi yoksa?
Bitti bu rejimler, yürümez şimdi. Bitti. Bunlar enişi bulduğu için böyleydi. Bütün memleketlerde bu demokrasi dediği berbat şey bitecek. Çünkü yokuşa geldi çıkamıyor şimdi. Şimdiye kadar enişi buldu, gidiyor. Şimdi millet birbirini yiyor. Şimdi efendim iki parti var. Türk'te mesela. Biri o birini beğenmiyor. Öteki o birini beğenmiyor. Bunun getireceği nizam aynısıdır. Bunun üstünde durduğu nizam da aynıdır. Ne faydası var? Onun için değişecek. Şimdi demokrasi yerine hiyerarşi.
Hiyerarşi yani saltanat gelecek.
Monarch.
Saltanat bir kişi idare eder. Bunlardan 1000 kişi idare edemiyor, berbat ediyor. Evet, bitti. Alman da çöker. Fransız çökmeye hazır. İspanya çöker. İngiliz imparatorluktur. Daha fazla salahiyetle gelecektir şey. Bu Her Majesty'den sonra yerine gelecek olan oğlu tam salahiyetle şeye gelecek, hükme gelecek. Ne parlamenı dinler, ne efendim ötekiler, lordlar, mordlar onun tarafıdır zaten. Süpürecek parlamenleri. Rus zaten terelelli oldu, sallanıp duruyor, yıkılacak. Çin içinden kaynıyor. Japon imparatorluktur.
Every regime is finished.
Efendim, Hindistan tek olacak. Afganistan tek olacak. İran tek olacak. Yemen'deki muzır kavim gidecek. Gene imam gelecek. Efendim, Filistin meselesinde yine Orta Şark'a hükmedecek, 10 devlete hükmedecek bir sultan gelecek. Hicaz'ın hakkında günler gelen senenin Hicaz'ına kadar tebeyyün edecek onun işi de. Evet. Hasıl kelam, <laughs> dünya sallanıyor böyle. Kopacak düşecekler hepsi. Beceremediler. İdare edemediler. Demokrasiden millet memnun kalmadı. Zulüm sistemi oldu. Zulüm rejimi. Bitti işleri. Bitti işleri. Milleti aldattılar ve geçtiler. Millet baktılar ki bunlar geçmiş olan saltanattan efendim saltanatın yanına yaklaşmak nerede? Biz ses çıkartmıyoruz. Ya Rabbi onun için ayet-i kerime. Ev yelbisekum şey'an feyudîke ba'se ba'dakum
Mesela ve yuzîka ba'dakum be'se ba'd. Üçüncü derecede gökyüzünden onların üzerine ey Habibim senin hatırın için ateş yağdırmam, taş yağdırmam, umumi zelzeleyle bütün dünyayı yıkmam, lakin bırakmam diyor Allah. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. İlla ceza vereceğim dedi. Senin ümmetlerin azacaktır. Kızacaktır. Seni inkar ederler. Senin yolunu inkar ederler. Ben yaratıcıları, Rableri olduğum halde beni de inkar ederler. Bırakmam diyor onları. Cezalandıracağım. Lakin gökten ateş yağdırmam, yerden zelzeleyle umumi helak vermem. Onları birbirlerine düşüreceğim. Kaç partiler olacak, kaç grup milletler olacak, her birisi birbirine diş bileyecek, her birisi bir taraftan hücum edecek, bir Armageddon diyor. Melhame-i Kübra. Kırılacak, birbirlerini kıracaklar diyor. Kıracak, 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 kıracak. Ta ki dünyanın üzerisi öyle tenhalaşacak ki belki buradan şehre gidinceye kadar 10 kişi görmeyecek. 10 ev görmeyecek. O bütün dünya öyle tenhalaşacak. Fırsat vereceğim kendilerine ki öyle silahlar icat edecekler. Ha, ne diyor bu şeye itham ediyor? Kütle imha silahı.
Evet. Türkiye harp sebebi olacaktır büyük harbin. Türkiye'deki hareket büyük harba dönecektir. Türkiye efendim baştaki adamlar kimisi Avrupa'ya bağlanalım diyecekler, kimisi Amerika'ya diyecek, kimisi Rus'a diyecek. Sonunda Rus'a bağlanalım diyenler galip gelecek, Rus'la beraber olacaktır. Ve Rus'la beraber olduğunda bütün sair Rus'a karşı olan ne kadar devletler varsa hepsi ayağa kalkacaktır.
Bir sallamada bize bildirilen mesele, söyleyeyim onu da. Bu İstanbul yok mu? Eski İstanbul hududu var. O hududun içerisinde İstanbul'da bir zelzele olacak. Yalnız eski İstanbul muhafaza altında kalır. Onun dışında ne kadar yeni yapı varsa bir anda hepsi gidecek. İçindekilerle beraber. Onun için bize olan işaret odur ki İstanbul'u boşaltın. Bize söylemesi. Değilse kurtuluş yoktur. Bilmiyorum. Ramazan'ın akabinde mi, Ramazan'ın içinde mi, bayram ayında mı veyahut Muharrem'de mi bu hal gelir, belli değildir. Gece mi gelir, gündüz mü gelir, o da belli değildir. Devam edeceği 7 dakikadır. 8'e lüzum yok diyor. 7 dakikanın içerisinde ilahi gazap 13 derecede vuracak. Marmara'dan yükselen deniz adaları da kapanacak. Ateş gibi olacak. Onun için bizim ihtarımızdır. Biz makineye bakıp söyleyen adam değiliz. Bize bildirileni söylüyoruz. Boşaltın. İstanbul'u boşaltın. Korkmayan otursun.
Bu küçücük bir yerde 7 fırka oldu, 7 parti oldunuz. Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Birinci Cumhur Reisimiz kaç fırkayla idare etti Türkiye'yi? Bir de derler ki izindeyiz. Yalan söylediler. Yalan söylediler. İzinde değiller. Çünkü birinci Cumhur Reisi olan Atatürk bir partiyle memleketi idare etti ta dünyadan gidinceye kadar. Sen 100 tane parti yaptın. Ondan sonra bana söylersin izinde. İzi miydi? İzi bu muydu? İzi buysa neye yapmadı kendisi? Ve bizimkiler şimdi izleyerekten uydurup söylüyor, millet yutsun diye olamaz. Birlik üzerine kurdu, birlik üzerine devamını istedi. Ondan sonra gelenler yok Avrupalı olacak, yok Batı'ya uyacağız, yok muasır olacağız. Muasır olacağız, alın beğendiğiniz gibi yapın.
Boğulurdu bunlar. Açlıktan ölürlerdi. Nasıl 70 gün dayandı?
70 gün orada Şeyh Nazım Kıbrasi'nin dualarıyla, onun gönderdiği muskayla kurtulduklarına inandılar. İşte bu yüzden karanlıktan çıkar çıkmaz Şeyh Kıbrasi'ye koştular.
Amerika'ya gitmedi. Papa'ya gitmedi. İsrail'e gitmedi. Nereye geldi koca dünyada? Milletin beğenmediği, kabul etmediği bir kimseye gelip arayıp sordular.
Nasıl gidiyor?
Bastonun bir ucunda ikinci hayatına kavuşanlar, diğer ucundaysa kavuşturduğuna inandıkları kişi. Bu zikirler Kıbrıs'ın dergahında Müslümanlığa geçiş anlamına geliyor. Şilili madenciler Ömer Reygadas ve Dario Segavio güneşi gördükten kısa süre sonra Şeyh Nazım Kıbrıs'ın Lefke'deki dergahında. Bizzat yaşadıklarını, kurtuluş öyküsünü şeyhten dinliyorlar. Şeyh İngilizce konuşuyor, İspanyolcaya çevriliyor.
Making impossible possible.
O kapsülün sizi tek başına çıkarması imkansızdı. Ama Allah'ın gücüyle imkansız gerçek oldu. Bir gece sizin kurtulmanız için dua ediyordum. Muska hazırladım. Orada bir tanıdığınız var mı diye müritlerime sordum. Evet yanıtını alınca hemen size gönderdim.
They are good chance.
Haberleşme deliğinden size birer birer atıldı o muskalar.
Difícil de describirla, ha sido.
Madene o muskalar gelinceye kadar kendimi sarhoş gibi hissediyordum. Ama ulaştıktan sonra çok huzurlu ve rahat hissettim.
The Chile flag.
Memleketin bayrağı dedi, Şili'nin bayrağı.
Bir gün önce 11 Eylül günü devrim başbakanına ertesi gün ihtilal olacağını bildirmişsiniz.
Tam görüştü kendisi. Sabah bildirdim, akşam alındılar onlar.
Açıklar mısınız efendim, nasıl oldu bu olay?
Bu ruhani kuvvettir. Türkiye Cumhuriyeti bütün dünyayla beraber hareket etmeye mecburdur. Ancak Türkiye Cumhuriyeti efendim batıdan ümit kesip at meselesinden vazgeçip efendim Türkiye Cumhuriyetleri derler. Onlara birleşmek, bir de İslam alemine birleşmek üzere attan vazgeçerse o zaman dünyanın haritası hemen değişecektir. Bütün siyaset karmakarış olacaktır. Orta Doğu alt üst olacaktır. Bütün dünya alt üst olacaktır. De Türkiye'ye bakıyor şimdi. Bütün gözler Türkiye'dedir. Türkiye bu Avrupa'dan vazgeçip İslam alemine iltihak ederse bütün teraziler, ölçüler hepsi darmadağın olacak.
Evet.
İşte bu var. Bu o taraflardan geliyor. Şimdi bu Türkiye'yi de tesirini alacak İslam dalgası yukarıdan yaklaşmaktadır adım adım.
Avrupa'yı kaplayacaktır. Burayı da kaplayacaktır. İslam'a zıt görüşü hangi ülke varsa hepsini kaplayacak, yukarıdan geliyor çünkü. Karşı durulmaz. Bitti.
İslamiyet dalgası Türkiye'ye Avrupa'dan gelecek. Peki İslamiyet'in Avrupa'da patlak vereceği ve bu kadar güçlü bir hale geleceği bölge acaba neresi? Avrupa'da gelecek günlerde Müslümanlığın en çok yoğunlaşacağı ülke hangisi?
Almanya.
Neden Almanya?
Almanya çünkü ahir zamanda yedi büyük milletin İslam ile şerefleneceği müjdelenmiştir. Birincisi Alman milletidir. Ve Alman milleti kadar İslam'a itibar eden ve peygamber sünnetini tutmaya gayret eden bir millet yoktur onun içerisinde Avrupa'da. Çığ gibi de büyüyorlar. Nerede bizim şey? Alman? Ha, iyi, peki.
Almanya'ya en çok Türk gitti buradan. En çok Türk'ün gittiği ülke Avrupa'da Almanya.
Evet.
Türklerin bir katkısı olacak mı acaba?
10 paralık olmadı. 5 paralık da olmadı, 1 paralık da olmadı. Türklere bakıp da Müslüman olan tek Alman yoktur. Çünkü biz orada İslam'ı temsil edemedik. Ne hocamızla ne hacımızla. Çünkü Almanya'ya giden kimse içerisinde tek İslam kisvesini taşıyan, peygamber sünnetinin dış görünüşünü muhafaza eden ne imamımız var, ne müftimiz var, ne okumuş adamımız var. Onun için onlardan görüp onlara imrenip de İslam olan tek kimse yoktur.
İslamiyet'in Avrupa'da patlak vereceği ülke sadece Almanya değil. Bu ülkeler arasında çok sürpriz isimler de var.
İtalyanlar da Almanlardan sonra onlar da İslam'a süratle yaklaşmaktadırlar.
Sonra o devlet büyükleri de saygı gösteriyorlar. Herkes selam duruyor. Önünden geçiyoruz böyle. Bizi uğurluyor. Güle güle der gibi. Müritler bize yardımcı oluyor. Sağ olsunlar. İşte iyi rahat ettiniz mi, namaz kıldınız temiz, biz de teşekkür ediyoruz ne güzel diye. Böyle gidiyoruz yani. Böyle bir rüya.
Kısmet buraya gelmekmiş hocam.
Tabii sonra tabii rüyayı gördük. Rüya çok güzel. İnsanın içini ferahlatan bir rüya. Sonra ertesi gün eşime anlattım rüyayı. Dedim ki böyle böyle. Eşim Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretlerini benden daha iyi tanıyor gördüm ki. Yani mutlaka onu bir ziyaret etmen lazım. Bu bir işaret dedi. Bu dedi sana farz dedi. Ertesi gece telefon aldım.
Hiç tanımadığım bir hanımefendiden dedi ki sizin dedi Kıbrıs'a gitmeniz lazım dedi. Sizden rica ediyoruz dedi. Hayırdır dedim. İşte Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri rahatsız, sizin gitmenizi arzu ediyoruz dedi. Deyince ben hani Kıbrıs'a giderim gitmem meselesi bir tarafa, ben bir şok oldum.
Gurbet kitabıma yazdım, hem burada anlattım. Benim kızımın kasığında bir ur vardı. Doktor ders yılı sonuna bir randevu verdi. Ameliyat edecekti. Bu urun habis olup olmadığını muayene edeceğiz. Benim kızım Şeyh Efendi'ye beni götür dedi. Götürdüm. Benim kızım derdini anlattı. Bunu anlatırken de herhalde korkuyordu kanserden, gözünden yaş gelmiş. Kızım korkma, ben onu hallederim dedi. O akşam eve geldik. Gece yarısı benim kızım bir bağırtıyla uyandı. Odasına koştuk. Hayırdır, bir rüya gördüm. Şeyh Efendi benim bacağımı öyle bir çekti ki hala ağrıyor dedi. Hayırdır inşallah yardım olacak dedik. Randevuya gitti. Röntgende ur çıkmadı. Doktor dedi ki sen kime ameliyat oldun? Hayır kimse olmaz. Git işine dedi. 40 senedir ben bu işi yapıyorum. Bana yalan konuşuyorsun. Bu ur ameliyatsız kaybolmaz. İnanmadı. Böyle harikalar saymakla bitmez.
Bir şey vardı, daveti. Bir tane kadın Şeyh Efendi'nin müridi. İnsanlara fotoğrafını gösterdi Şeyh Efendi. Annem dedi, bu adamı rüyamda gördüm. Dedi, kadın da dedi ona şeye gidin siz Kıbrıs'a, orada bulursunuz. Şu yukarıdaki camiye geldiler. Şeyh Efendi de tam namazdan çıkıyordu.
Namazdan
Şeyh Efendi baktı anneme, dedi, ne gelmediniz?
Size adam gönderdim havalimanına.
Size adam gönderdiniz, havaalanından alsın sizi.
Niye gelmedin?
Niye gelmedin? Sonra çağırdı annemi. Anneme dedi, kulağına dedi, rüyamdaki gibi gözüküyor muyum? <laughs> Annem o vakit annem anladı. O büyük bir evliya.
الصلاة والسلام عليك.
معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوق.